Şimdi bir yandan Mansur Yavaş da aslında İ B B'ye yönelik soruşturmalarla ilgili açıklamalar yapıyor. Türkiye Belediyeler Birliği Mayıs ayı meclis toplantısı öncesinde konuştu Mansur Yavaş. Tamam dedi, bizi denetleyebilirsiniz, denetleyin ama soruşturmalarda gizlilik var dedi. Şeffaf ve kimliği partisi hiç önemli değil. Şeffaf olun bu araştırmalarda, soruşturmaların içeriğini de sızdırmayın. Bu arada kendisi Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret edecekti. İzin verilmiyor deniyordu. İmamoğlu'nu bayram öncesinde ziyaret edecekmiş. Demek ki izin çıktı.
Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçlarını gündeme getirdiğimizde maruz kaldığımız eleştirileri hepimiz hatırlıyoruz.
Belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçlarıyla belediye harcamalarının denetlenmesi konusu gündemdeki yerini koruyor.
Belediyeler denetlenmeli. Hiçbirimiz denetlenmekten kaçmıyoruz. Adil bir şekilde dört bin dört yüz seksen üçe uygun şekilde müfettişin gelip incelemesi, sonucuna göre değerlendirmesi lazım. Kimliği, partisi hiç önemli değildir. Bu konuda şeffaf olunması lazım. Kamu malına kim el uzatıyor, kim el uzatmıyor, bunlar ortaya çıksın.
Denetimlerde şeffaflık çağrısı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan geldi. Yavaş da Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi kul hakkına işaret etti.
Biz gerçekten e, kul hakkı yenmesini istemiyoruz. Kamu malına el uzatan, uzatan herkes cehennemliktir diyoruz.
Beytülmal'in istismar edilmesi bizim için asla kabul edilemez.
Yeni günde Türkiye Belediyeler Birliği Mayıs ayı meclis toplantısı öncesi konuştu Yavaş. Ekrem İmamoğlu hakkında devam eden soruşturmalara yönelik televizyon programlarında yapılan değerlendirmelere değindi.
Hazırlık soruşturması gizlidir. Hazırlık soruşturmasının gizliliğini ihlal eden herkes mutlaka soruşturmalıdır. Devam eden bir yargılama konusunda bu kadar yargıyı etkileyecek hiçbir beyan açıklanamaz. Hiç kimse yargılanmaktan azade değil.
Yavaş bayram öncesinde ise Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etmeye hazırlanıyor.
Geçen hafta izin verilmemişti. Pazartesi gün kendisini ziyaret edeceğiz. Bayramdan önce kendisiyle görüşeceğiz.